Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi PUBG Mobile oynuyoruz. İnşallah yine 10 dakikada bulmaz diyerekten başlatıyorum. Arkadaşlar normal PUBG biliyorsunuz oynuyoruz. Oynuyorum. Ama bir de dedim ki PUBG Mobile deneyeyim şu kanalda. Bakalım nasıl olacak. Aa, 31 saniye yazıyor. Çok iyi. Ben bundan önce video çektim. Bir iki saat önce yine bir denemelerim oldu. İlkinde videoyu çektim. Her şey çok güzel gitti. Siyah ekran <laughs> sorunuyla karşılaştım. Sonrasında normal video çektim. Ondan sonra şey oldu. 10 dakika bekledim. Dedim bir saat sonra çekeceğim, oynamıyorum. Dün de bir maç girdim böylesine. Zaten normalde yüklediğinizde zorunlu bir maç giriyorsunuz. Onu yaptığın zaman direkt win aldık. Çok iyi bir takım geldi. Beraber oynadık. Valla win aldık. Bu arada arkadaşlar sizlere buradan çok çok teşekkür ederim. Çünkü mesela biraz önce de böyle takılıyordum. Doğru söyleyeyim, yarın çekeceğim dedim PUBG'yi. Çünkü sıkıntı yaşadım ya. Ama böyle yukarıdan bir bildirim geliyor falan, böyle adamsın falan yazıyorsunuz ya, adamsın değil de dur bakayım. Böyle devam Mustafa yazmışsınız. Mesela çok iyi yazmışsınız. Kalp atmışsınız. Ya insana öyle bir motive oluyor ki, öyle iyi hissettiriyor ki harbiden çok çok teşekkür ederim. Yani vallahi bak duygulanıyor insan, harbi diyorum, böyle insan çok böyle anlatılmaz yaşanır duygular hissediyorsunuz. Onun için çok çok teşekkür ederim sizlere. Umarım bulacaksın değil mi artık? Amacım güzel bir video çıkarmak. Amacım şöyle güzel winli, bol killi bir video çıkarmak. Sonrasında da bunu sizlerle paylaşmak. Ama bugün içinde bulacağını düşünmüyorum. Dörtlü mü girsek? Evet arkadaşlar, çok şükür buldu ve ben de hemen video şey yaptım, giriş yaptım. Hadi bakalım. <laughs> Adamlar oyuna böyle isimleri büyük büyük yazmışlar ki görün diye anasını satayım. Öyle bir büyük yapmışlar ki. Şuraya atlayacağım.
Evet. Zaten 51 kişi var. 51 kişiden de herhalde şöyle bir win alırız diye düşünüyorum. Ha, bilmiyorum ama umarım alırız ya. FAMAS çıktı. FAMAS drop silahı değil mi ya? Yelek 2 güzel, namlucu güzel. Şunu da alalım da. Şurada adam var. FAMAS da iğrençmiş kanka ya. Şu an oyuna fokuslandım. Deli gibi fokusum şu an. Şu elimdeki silah çok sekiyor, onu fark ettim. Bir UMP'ye geçeceğim. UMP'ye geçeceğim. UMP çünkü birazcık daha az sekiyor.
I got supplies.
Aynen, susturucu da aldım. Mis gibi baba. Aslında AK alabilirdim ya. Şu karşı taraf şu anda ana baba günü.
Oh, arkadaşlar. Gerçekten bir takımı yok etmek. Ses geldi. Kanka. Kanka. Kanka silahım yok. Kanka botsam bile silahım yok. Çok şükür Allah'ım. Abi ben M416 almak zorundayım şu anda. Dursana. Silah varsa alacağım. Silah varsa alacağım. Silah diyorum. Mermi. Şunu basayım seriden. 18 saniye kaldı. İyi, bu takımı yok ettik de. İyi, tamam. Güzel. Çok seri bir şekilde alana koşmak istiyorum. Çünkü alan geliyor. Bu arada arkadaşlar, umarım win alırız. Çok konuşamadım. Harbi odaklandım yani istemsizce. Çünkü 3 tane video boşuna gitti. Kanka o sprey bir tık kötüydü. Farkındayım. 2x'e geçebilirim. 2x daha mantıklı. Çünkü bunları at. Şunu. Oğlum bir şey diyeyim mi sana? UMP hepsinden güzel. Ben buna kanaat gerdim yani şu an. Ne oldu? Düşmedin mi? Var ya, yok oldu. Kanka yok oldu çar. Arkam yok değil mi? Ben arkama çok güveniyorum. Alan gelecek. Önümde şu an adam. Adama doğru gidiyorum. Sonum da olabilir. Ne olur şu video çıksın da değsin be. Burada mıydı adam az önce? Korktum kanka, korktum ya. <laughs> Nerede? Bomba attı lan.
Teklide kalmış silah kanka, teklide kalmış ya. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Adam bomba falan attı kanka. Yemin ederim <laughs> titredim korkudan. <laughs> Abi orayı videonun başına koyma ihtimali vardır. Belki, bilmiyorum ama edit yaparsam yaparım da. Altıma işedim. Son kişi kaldı. Allah'ım ne olur şunu win alayım ya Rabbim. Hala para alıyor benim çar. Pompalı mermisini de aldık. Ben adamı görmem gerekiyor, yoksa aynı şekilde biraz önceki gibi titreyeceğim. <laughs> Titredim oğlum. <laughs> CTRL falan basılı tuttum birader, yemin ediyorum var ya. Of. Büyük ihtimal o benim yerimi biliyor. Çünkü az önce büyük bir savaş <laughs> içerisindeydik. Titrediğim bir savaş. Bot da kalmış olabilir, emin değilim. Ama sanmıyorum bot olduğunu. Çünkü bekliyorlar. Bomba falan atıyorlar yani. Abi benim görmem lazım ya. İleride büyük ihtimalle. Burada bu kadar ses çıkardım. Bir şey demedi. Ya sağımda ya önümde ya sol tarafımdaki önümde. Ya önümdeki şeyde şu an. Ya ne olursa olsun bir gideyim ya. Daha oynarız bu oyunu. Bak belli, burada bir yerde pusmuş bekliyordu. Tipine bak. Sağımdan çıktı. Ben korktum ya kanka. Ben bu videoyu atarım. Sağlam oynadım. Artı çok korktum. Harbi 11 leşle güzel oynadık arkadaşlar. Birinci olamadık ama bundan sonraki videolar eğer severseniz PUBG Mobile'i kesinlikle atmayı düşünüyorum. Çünkü tatlı, böyle nasıl diyeyim size, hiç eğim meyim <laughs> gerektirmiyor. Böyle rahat rahat oynuyorsunuz. <sighs> Ama iyi korktum. Orayı keser miyim? Kesmem de <laughs> ama iyi korktum. Neyse, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Oğlum nasıl korktum lan?